Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Fox muhabirleri Eleanor Terrett ve Charles Gasparino'ya göre, Ripple davası 4 yıl önce eski Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu görevlisi William Bill Hinman tarafından yapılan bir konuşma ile karara bağlanabilir. İşte Ripple SEC davasında yaşanan kritik gelişmenin detayları. Federal Yargıç, Ripple SEC davasında yüz yüze bir konferans gerçekleştirdi. Federal Yargıç Sarah Netburn Salı günü, Ripple'ın yasa dışı hiçbir şey yapmadığını ve SEC'in yeni ortaya çıkan kripto pazarında kazananları ve kaybedenleri seçtiğini tespit etmek için gerekli olduğunu iddia ettiği Hinman belgelerinin yayınlanmasını tartışmak için yüz yüze bir konferans görüşmesi gerçekleştirdi. Ripple yetkilileri, SEC'in gizli tutmak istediği belgelerin ajansın üst düzey yetkilileri arasında XRP güvenliğini konusundaki anlaşmazlığı ortaya çıkaracağına ve SEC'in konumunu baltalayacağına inanıyor. CryptoLaw kurucusu John Deaton, Twitter üzerinden konferansa dair bir tweet paylaştı. Tweet dizisinde paylaşıldığı gibi, Yargıç Netburn her iki tarafa da duruşmanın amacını hatırlatarak konferans görüşmesini başlattığı belirtiliyor. Ardından eski SEC görevlisi William Hinman'ın hangi yasal tavsiyeyi aldığı ve hangi amaçla verildiği konusunda netlik sunmasını istedi. Uzmanlara göre SEC davada geri adım atıyor. Ajans daha sonra Hinman'ın konuşması için menkul kıymetler yasalarının dijital varlıklara uygulanması konusunda SEC avukatlarından hukuk danışmanı aradığını belirterek, bu konuşma çok yasaldı, dedi. Yargıç Netburn, cümleyi doğru duyduğundan emin olmak için sözünü kesti ve ardından, yani kendisini yasal ilkeler konusunda eğitmek için hukuki yardım aramıyor, ancak tutarsız olmadığından emin olmak için mi arıyordu, diye sormaya devam etti. SEC ise olumlu yanıt verdi. Netburn daha sonra SEC'e Hinman'ın açıklamalarının SEC'in değil kendi kişisel görüşleri olduğunu hatırlattı. Bugün hala bu ifadenin arkasında mısın? Diye sordu. SEC, yanıtında Yargıç Netburn'un soruşturmasına yanıt vermedi, ancak kişisel görüşü olsa bile, yine de bu konuşmada karşılaştığı yasal zorluklar hakkında yasal yardım istediğini belirtti. Ripple destekçisi bir avukat olan Jeremy Hogan ise daha önce CryptoArena.com olarak birçok kez detaylarını paylaştığımız Ripple SEC duruşmasındaki bu durum için, SEC'in önemli bir geri adım attığına bir işaret olabilir yorumlarında bulundu. Ripple XRP, son 30 günlük süreçte %30 değer kaybı yaşadı. Son 24 saatlik süreçte ise %1 değer kazanan XRP, anlık olarak 0,401464 dolardan işlem görüyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın, unutmayın bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir, yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın.